Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çatal kurabiye yapımını paylaşacağım. Yapımı çok kolay. Bu tarifimize hemen geçelim. İlk olarak yoğurma kabına 2 yemek kaşığı yumuşak margarin alıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı mahlebi de koyup çırpma teliyle bir güzel karıştıralım. Tüm malzeme pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıp ardından unu ilave edelim. İlk etapta 2 su bardağı unu, 1 paket de kabartma tozunu koyup elimle yoğurmaya başlıyorum. Daha sonradan unu kontrollü bir şekilde koymamız gerekiyor. Bir miktar un daha ilave edip hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Güzel ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde ettikten sonra hamurumuzu güzel toparlayıp şekil verme işlemine geçelim. Çatal kurabiye hamurumuza şekil vermek için hamurdan ceviz büyüklüğündeki parçalar koparıp tezgahın üzerinde bu şekilde yuvarlayarak çatal kurabiye şeklini vermiş oluyoruz. İşte kurabiyemizin şekli. Değişik şekillerde yapılabilir. İstenilen şekilleri verebilirsiniz. Bir diğeri ise bu şekilde yapıyorum. Yuvarladığımız hamuru ortadan ikiye katlayıp her iki ucunda birleştirip bir diğer şekli vermiş oluyoruz. Bir de şu şekilde yapıyorum. Yuvarladığımız hamuru ikiye katlayıp tek tarafını birleştiriyorum. Ben bu şekilde 3 çeşit çatal yaptım. Sizler de denerseniz istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Tüm hamurumuzu aynı işlemi yaparak şekil verme işlemini tamamlayıp üzeri için bir yumurta sarısına 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip kurabiyelerimizin üzerine bir fırça yardımı ile sürelim. Her birine tek tek yumurta sarısını sürdüğümüz çatal kurabiyelerimizin üzerine sonrasında çörek otu ve kavrulmuş susam serpiştirerek kurabiye yapımını tamamlamış oluyoruz. Tamamladığımız çatal kurabiyelerimizi Önceden ısıttığımız 170 derece fırına pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına değişir. Evet, kurabiyelerimiz güzel pişti. Deneyip yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız diğer tariflerden haberdar olursunuz. Bir başka tarifte görüşmek üzere.